İstedikleri şey ortamı terörize etmek.
Hürriyet yazarı Ahmet Hakan dün gece C N N Türk'teki Tarafsız Bölge programından sonra şoförünün kullandığı ve korumasının da bulunduğu otomobiliyle evine gitmek üzere ayrıldı. Gazeteci Nişantaşı'ndaki evinin önünde saat sıfır sıfır otuz beş sıralarında dört kişilik bir grubun saldırısına uğradı. Saldırıda yaralanan Ahmet Hakan ve koruması şoförü tarafından hastaneye kaldırıldı. Burnunda ve kaburgasında kırıklar tespit edilen Ahmet Hakan hastanedeki tedavisinin ardından taburcu edildi. Olay sonrası kaçan ve saldırıya karıştıkları belirtilen dört kişi gözaltına alındı. Şüpheliler sağlık kontrolünden geçirildikten sonra ifadeleri alınmak üzere Gayret, Gayrettepe Asayiş Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Saldırı sonrası Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sedat Ergin, Hürriyet Gazetesi yazarı Ertuğrul Özkök ve DEHA Genel Müdürü Uğur Cebeci de hastaneye gidip Ahmet Hakan'ın durumu hakkında bilgi aldı.
Önce söyleyeceğimiz e, konu e, Ahmet Hakan'ın bir mesajı var size. Mesajını e, okumak istiyorum. E, önce bütün bu saate kadar bekleyen meslektaşlarına, e, muhabir arkadaşlara, kameraman arkadaşlara hepsine, hepinize sevgilerini, selamlarını e, gönderdi. E, mesajı şu, e, kendisi e, hastanedeyken arayanlara, soranlara, e, herkese e, teşekkürlerini iletiyor. E, aynı zamanda bu kendisine, bu saldırganları bu akşam kendisine gönderenlere de bir e, mesajı var. O mesajı da şu: e, bu tür saldırılardan hiçbir şekilde yılmayacağız. Korkmuyoruz, bildiğimiz yolda yürümeye devam edeceğiz. Bu Ahmet Hakan'ın e, mesajı. E, sekiz e, Eylül tarihinde ikinci bir saldırıya e, uğramıştı. E, bu saldırılardan sonra yaklaşık e, üç hafta geçtikten sonra bu kez bir yazarımız, gazetemizin bir yazarı, çok değerli bir yazarı Ahmet Hakan bu kez bir e, şiddete, bir saldırıya e, hedef olmuş du, e, durumda. Bu akşam saldırıya, evinin önünde bir saldırıya e, hedef oldu. E, bize e, gelen bilgiler, bu saldırıyı e, gerçekleştiren e, saldırganların kendisini bu akşam C N N Türk'teki programdan sonra çıktıktan sonra eve gelirken e, C N N'den itibaren, e, kanaldan itibaren izlemeye başladıkları, e, takip ettikleri e, yolunda burada bir organize, bir planlı, ciddi planlı bir e, saldırının e, olduğunu görüyoruz. E, bu olayda saldırgan, arabayı kullanan kişinin yakalandığı anlaşılıyor. E, kimliklerinde tespit edildiği anlaşılıyor.
Biz bunlardan çekinmeyiz ama bilelim ki bu tür olaylar, her tür böyle olay, her tür saldırı bizim Medeni Ülkeler Ligi'ndeki sıramızı bir iki basamak daha aşağı götürüyor. Yani insanlara saldırarak, kurumlara saldırarak Bir süre için bir yere gidebilirsiniz ama onun gideceği fazla bir mesafe yok. Yani bundan kim medet umuyorsa onlara buradan seslenmek istiyorum. Bu dünyanın tarihi sadece Türkiye'de değil, cesur gazeteciler tarihidir aynı zamanda. O yüzden ben bütün gazeteci arkadaşlara şunu diyorum. Fikir tartışması yapılabilir, yaparız. Birbirimizi kır, kırarız da. Ama tehdit etmek, susturmaya çalışmak, gidin yakalayın demek, ellerine kelepçe takın. Bu şerefsizce bir iştir. Bakın ben hayatımda şerefsizlik, vatan hainliği gibi lafı çok az kullandım. Bu şerefsizce bir iştir. O yüzden Ahmet Hakan'a geçmiş olsun diyorum ben. Ama inşallah bu ülkemizde yaşanabilecek daha kötü şeylerin ilk işareti değildir. O yüzden herkesin ve en başta da e, toplum üzerinde etkisi olan siyasilerin e, üsluplarına, kullandıkları dile e, daha çağdaş bir ülkeye yaraşır bir hava getirmeleri gerekir diye düşünüyorum ben.